Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Wanwan aldık bu sefer. Aynen, aynen. İki girdik, Dyrroth'la beraberiz. Wanwan aldık. Biraz da Wanwan performansımızı gösterelim sizlere.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Ee, sıralı maçtayız. Şöyle kostümü de ilk defa oynayacağım. Şunun ayarını yapmak lazım.
Пять секунд до начала атаки.
Dur bakayım.
Задайте им жару!
Kontroller. Ee, hangisiydi acaba?
Все отряды отправлены!
Joystick ölü bölge, yakın takip, hareketli takip miydi? Saldırı düşün otomatik olarak kovalar kapılar sadece hey. Sanırım bu.
Поступки действеннее слов.
Sanırım bu. Şimdi oyun içinde de şey yaparız. Tamam, tamam. Halledeceğiz şimdi. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Sağlık, sıhhat. Yani iyi misiniz? Nasılsınız? Like atarsanız ben de iyi olabilirim. Umarım sizler de iyisinizdir. Teşekkürler şimdiden. Az kaldı iki K aboneye. Sabit yüz like'ı da görürsek her videoda sevinirim. Desteklemiş olursunuz. Ee, güzel bir şekilde ilerleriz diyelim. Ne diyelim yani. Her şey sizin elinizde. Teşekkürler şimdiden. Son vuruş alamadık. Wanwan sözümüzü de tutalım. Wanwan'da ne kadar iyi olmasam da bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle nanay. Burada Franco ile iki oynadıkları için biraz geride takılacağım.
Каждый выстрел точный расчет.
Hatta zırh bile alabilirim. Rakip jungle kim? He. Ya mikrofon kayıyor sürekli ya. Mikrofonu kırdım biliyorsunuz mu kulaklığı?
Отступаем!
Kulaklık kırıldı. Sabit durmuyor mikrofon şu an. Sağa sola sallanıyor.
Большую часть времени я провожу в размышлении.
Sallandığı için de öyle bazen gıcırt gıcırt ses yapabilir yani. Güzel, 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 güzel. Güzel, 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 güzel. Bu da iyi. İyisin, hoşsun, güzelsin, güzel. Keseriz onu aslında arkadan kapatırlarsa. Veya kuleden gol çekeriz. En kötü, en ölüsü. En ölüsü bak. Güzel. Bu kill de bende kaldı. Çok iyi girdin de içeride kaldın ya. dört level olacağım bu farmı alınca. Q da dönüyor. Yavaştan da abi bak yine oynuyor bu. Mikrofona bir çare bulmak lazım. Bu böyle olmaz ki. Bu böyle olmaz ki hoca. Bu rahatsız eder sizi. Arada sırada ses geliyor mu? Mikrofon sesi falan bir şeyler.
Состоящий из нулей.
Geri çık, geri çık, geri çık. Hook flash deneyecek. Gerçi W atarız. Tamam, çıktık. <clears throat> Karakterin ince bir detayı.
Союзник.
Yani Q attığınız zaman zaten biliyorsunuzdur kahramanı.
Считают электрических овец перед сном.
Bilmeyenler için söyleyeyim. Rakibe vurduğunuz zaman etrafında üç tane işaret çıkıyor. Hepsini patlattığınız zaman ulti açıyorsunuz.
Союзник убил черепаху!
Ulti açtığınız zaman hasar yemiyorsunuz. Rakibi üstten tarıyorsunuz. Kimse size dokunamıyor. Bunu kolay, kolay açmak için de ondan önce de şunu söyleyeyim. İkinci skill'de saflaştır etkisi var. Bu yüzden karaktere ilham giriliyor. Bot çıkılmıyor. Yani Franco hook attı. Sizi çekmeden basarsanız ikinci skill'e saflaştır etkisi var. Öyle bir muhabbeti var.
Şöyle güzel açtık ultiyi. Onu kestik. Buna da güzel bir şeyler yaptık da sanırım. Sanırım öleceğiz. Aynen öyle. Ulti atacak. Tutar mısın bizi? Tutamadın. Yani Guni yanımızda olsaydı buradan çıkardık. Ee, gördüğünüz gibi ulti açtığımız zaman yukarı çıktık. Vuramadı rakip. Ultiyi kolay açmak için de rakibe direkt Q atarak değil de şunu az daha şöyle atayım. Adama bir tane düz vuruş yaptıktan sonra, yani adamın altında hiçbir şey yok vurmadığı zaman. Bir tane düz vurunca o işaretler çıkıyor. Düz vuruş atıp adama ilk skill'i atıp arkasındaki işaretleri kolaylıkla ilk skill'in geri gelen hasarıyla atış açabiliyorsunuz. Bu şekilde kolaylıkla ulti açılabiliyor. Yani en basit şekli bu. Franco'nun görüşü yok. Ben geride oynayayım birazcık. İtemler bu şekil. Hemen hemen aynı build yani. Hani bazı maçlara belki değişiklik gösterilebilir. Athena yerine bir ölümsüzlük falan alınabilir. Onun haricinde hemen hemen aynı build kasılıyor kahramana. Güzel bir kahraman fakat şu an metada pek yeri yok. Yani neden yeri yok? Yani birçok sebep. Sabitlenmiş rakibe çok kolay ulti açabiliyorsunuz. Kasıldıktan sonra da tek ulti penta atmışlığı var. Yani Char'ın meta olduğu zamanlarda zaten hep bu şekil yapılıyordu. Tek ulti maç taşıyor, tek ulti maç taşıyor. Yeter ki kasılsın, yeter ki farmdan düşmesin. Güzel, free kill aldık biraz. Bayağı bir free kill aldık hem de. beş bir gidiyoruz, gayet iyi. Bu formda devam edersek şu kuleyi de açalım. Karşımızda Layla var da yani Layla'yı da kötü bir yer olarak görmeyin. Güzel kullanıldığı zaman, güzel takımda, öne geçen takımda gerçekten güzel işler yapabiliyor Layla. Çok sıkıntı yapabiliyor. Ee, onun haricinde iki yüz yıldızın üstündeyiz. Pardon, iki yüz yıldızız yani. Rank iki yüz yıldız. Öyle ya Layla'ya karşı oynuyorsun muhabbetine gerek yok. Gerçekten güzel oynandığı zaman Layla iş yapan bir kahraman. Tam metada yeri yok ama artık eskidenki gibi değil. Eskiden Layla aldığı zaman tamam dedik. Layla kasılana kadar biz on defa maçı bitiririz diyorduk ama artık maçlar uzuyor, hemen bitmiyor. Ve kasıldığı zaman bütün çarlar iş yapıyor. Zilong bile iş yapıyor yani, düşün. Bu yüzden Layla deyip geçmemek gerekir. Ki Layla videomuz da var yani kanalda. Layla'da oynamışlığımız var. Hatta global mi kassak falan dedik. iki yüz like gelirse kasarız falan muhabbeti yaptık. Tabii e, ne zaman gelsin dedik. Attıktan bir gün sonra falan dedik. Ne zaman iki yüz like geldi? iki hafta sonra. O yüzden Layla Global birazcık rafa kalktı arkadaşlar.
Buradan da kill çıkardık. Sağlam bir ulti açarsam gerçekten güzel işler yapabileceğiz. Saflaştır skillimi de ya Franco'ya ya da Ruby'ye bekletmem lazım. Onun haricinde çok sıkıntı yaşayabiliriz. Yani boşa kullanmamak lazım. Eskiden daha erken dönüyordu saflaştır skill'i fakat şu an daha geç dönüyor. Ya bu yüzden mantıklı ve yerinde kullanmak lazım. Şu üst koridoru iteyim. Guni benle gelirse güzel olur şu an. Görüş atsa bana. Şuranın bir görüşü lazım. <clears throat> Onun haricinde diyeceğim bir şey yok. Üstten farm atacağız. Farmımızı bölmeyeceğiz. Mid'de inşallah fight yapmazlar derken birazcık fight yapıyorlar. Yani Kadita'yı ve Guni'yi bekleyip, e, onların sabitlemesiyle rakibin üstünden ulti açıp devamına sekmek istiyorum. Şu an amacım bu. Veya böyle pusarak oynayacağım. Mesela Alpa buraya gelecek gibi. Hoydu la. Tuttun mu onu? Tutamadım. Açtık mı ultiyi? Açamadık. Bir tane daha vurmak gerekiyordu. Çok eksiyiz burada. Çıkalım. Yuzong da yok.
Я провожу в размышлении.
Burada bekleyelim biraz. Mid kuleyi vermemek lazım. Zıplayacak yine oraya bizim Guni. Şöyle birazcık vuralım. Flash atıp çıktı. Flash olmasaydı açmıştım ondan ultiyi.
Мне не нужно умываться.
Bir yandan hep düşünmeniz gerekiyor. Mesela böyle yürürken. Yani Ruby Flash ulti atar mı? Ne bileyim Franco çeker mi? Hani elim bir yandan da W'ye gitmeye hazır bir şekilde beklemesi lazım. Ya bu birazcık profesyonelliğe kaçıyor artık. Ben de <laughs> aynen abi. Her şeyin en iyisi sensin kanka, tamam. Tamam kanka, iyi oynuyorsun, tamam. Aynen kanka. Tamam, her şeyi sen biliyorsun kanka, tamam. Bildiklerimi anlatıyorum arkadaşlar. Yani ne diyeyim. yedi yıl oynadık oyunu. Sezon ikiden beri gerek global kastık, gerek T R kastık, gerek video çektik, gerek turnuvalara girdik, gerek kostüm aldık, gerek dolandırıldık mı? Dolandırıldık mı? Bakayım hatırlayayım. Hesabım çalındı. Gerek dolandırıldık. O zamanlar para yatıramıyordum oyuna. Gittim hesabın bilgilerini yazdım. İşte hesabın bilgisini yaz. İstediğin elmas miktarını yaz, yazalım. İşte verelim hesabı falan. O zamanlar da para yatıramıyoruz ki. Kostümler de güzel. Ulan nasıl alırız, nasıl ederiz, para yok, çocuğuz, daha reşit değiliz.
Я идеальный.
Derbi kim yendi beyler diyor. Bilmiyorum ki valla. Her neyse, lafı kaçırma. Daha reşit değiliz. Öyle yazdık hesabı. Gitti valla. Bir tane çekik gözlü Endonezyalı birisi çalmış. Oranları da şey etmiş, affedersiniz. Hiç etmiş diyelim. Öyle kaldı gitti vallahi. Göz nuru hesap.
Şöyle bir deneme yapsam. Yemedi. Yemedi mesela. Zırh delme lazım. Hani Franco'ya fokus atmak da bir tık mantıksız şu, e, aşamada. Çünkü hasar yetmiyor, görüyorsunuz. Hasar yetmiyor. Yani böyle kırılgan çarlara açmak lazım veya bir an önce zırh delme bitirmek lazım. Hani bu build'i tamamlamak lazım. Farmdan düşmemenin mantığı da bu.
Продвинутый вид, состоящий из нулей и единиц.
Farmdan düşmemenin önemi de burada. Az önce gördünüz yani. Farmdan düşmememize rağmen eritemedik. Yani çarın meta olduğu zamanlarda ciddi bir şekilde eritiyordu buraları. Ah be Wanwan. Meta'da hep yeri vardı çarın da şu aralar birazcık düştü. Bir kill bende kaldı, Ruby kill'i. Ben doğa basamadım. Niye basamadım? Çünkü hasar yediğimi fark etmedim arkadaşlar. Adam bana üç K vurmuş da ben hiç fark etmedim hasar yediğimi. Keşke doğa basıp oynasaydım ya. Maybet. Tamamen maybet çok iyi. Aman ölsün o da çok iyi. Tamam. Çektiler Lord'u. Orası benim hatam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Daha güzel işler yapabilirdik orada. Oynadın burayı da yazmasaydın bir de. Biraz daha oynasaydın keşke. Adam üç kill mi aldı tek başına? Vallahi aldı. Oynadın da yazmayaydın keşke. <laughs> O da pasif açamadı. Bir vuruşu kaldı. Diğerinin ultisi bir saniye. Hepsi denk gelince işte Alpa üç kill.
Электрических овец перед сном.
Bu kostümü de yeni aldım arkadaşlar. Kostüm aslında yeni değil, ben yeni aldım. Yani eskiden, bayağı eskiden, hatta ilk kolektör kostüm Wanwan olması lazım ya. Bu kolektör galiba ilk kolektördü. O zamanlar da bir bug vardı, hile gibi bir şey vardı böyle. Çok ucuza almıştı herkes. Fakat ben alamamıştım. O zamanlar fakirdim. O bu pahalıdır falan muhabbeti yapmıştım da bug'ı varmış olayın. Maalesef ki alamamıştım. Ama şimdi aldık, dert değil. on defa gelsin on defa alırız yani, o durumdayız Allah'a şükür. Şöyle red'i de almak istiyor oraya. Tuttu mu? Yok. Ya Guni'nin zıplatmasını bekliyorum da Alpa'dır, Ruby'dir, Layla'dır. O kadar anlık tek yiyebilirim ki gerçekten. Çok sıkıntı. Şu an zıp zıpa bağladık. İtemler bitti biraz ufaktan. Bak mikrofon kayma kanka, dur. Dur sabit dur yerinde. Allah Allah. Deneyecek bu.
Çok problem burası ya. Bunu da alamadık. Ulti de açamadık. Üst kuleyi verdik. He. Haydi artık ya bir Franco'ya birisi bir hamle yapsa. Çok iyisin sen. Çok iyi açtım ultiyi. Ondan ona, ondan ona, ondan ona, ondan ona. Gördüğünüz gibi olay bu. Gördüğünüz gibi olay bu. Sabitlendiği zaman birileri oynuyorsun yani. Olay tamamen bu. Güzel böyle bir şölen yaşattık size arkadaşlar. Şöyle kulenin arasından tutacağım. İki kule arasından farmı.
Я провожу в размышлениях.
Midi açmak lazım artık da. Farm takıldı mı? Nereye takıldı la? Şu minyona takıldı galiba. Evet. Şimdi ne alabiliriz diye düşünüyorum. Midas mı alsak yoksa daha mı hasara gitsek? Bence daha hasara gitmek mantıklı. Neden? Çünkü pek savunmaya ihtiyacım yok gibi ya. Bir Atlantis Atlantis yaparız. Hem saldırı hızı hem şu bu bilmem ne Ruby'nin can çalması falan bence iş yapacaktır Atlantis. Bunun için ormanlara çökebiliriz Atlantis'e erken çıkmak adına. Şöyle Yuzong lane'i iterken karşısına da illaki birisi gelir.
Мне не нужно умываться.
Rakip jungle kim? Alpa mı? Aynen. Alpa gelir muhtemelen buraya. Veya Yuzong'u coverlamış oluruz. Sen neyim? Ruby geldi. Şöyle görüş vermeden geçersem şuraya. Şimdi bunu keseceğiz. Ondan sonra rakibi eksiltmiş olacağız. Hiç ulti atmaya gerek dahi yok. Elim yine ultide tuttum biraz. Ama Kadita orada ölmeseydi keşke be kardeşim. Ölmeseydim be. Ne güzel dörde beş yapacaktık yani oyunu. Franco Alpa ulti diyor. Rakip Lord'a başladı ama. Oyna. Lord'a başladı oyna. Beyze mi gitti? Gel biz alalım. Aha. Lan Kerata ne yapıyorsun sen burada? Gel gel. Gel aldık Lord'u. Franco da yok. Hiçbir şeyleri yok şu an. üç kişinin görüşünü de aldık. Gelirse şuradan gelir. Oradan gelirse de Guni tutar veya ben ulti açabilirim. Üstümüze oynayacakları için daha rahat açarım. Rakip üstüne doğru koşarken daha rahat ulti açabiliyorsun Wanwan'la. Ya fizik kuralları, mantık. Biraz düşünün mesela. Rakip kovalarken mi kolay açarsın? Yoksa adam seni kovalarken mi? Yani sen rakibi kovalarken mi yoksa rakip seni kovalarken mi daha rahat ulti açarsın Wanwan'la? Böyle bir düşün. Mantığı anlayacaksın zaten. Flash var oynarım diyor. Okey. Şöyle bir ölümsüzlük gösterebilirim. Ee, doğa bastıktan sonra belki ulti açarım. Ondan sonra bir doğa sat ölümsüzlük yaparım. Şöyle doğayı da göstereyim. Tamam. Yani orada bir ince profesyonel bir oyunculuk yapabiliriz. Oğlum tutma lan.
Senin ultin vardı zaten. Bu belli bir şeydi. Sana ulti açmadık. Şöyle hem iki tane itemimde can çalma var. Minyonlardan can çalabilirim. Canımı toplayabilirim. sekiz yüz can kaldı. Kuleye iki tane daha vursam alabilirdim aslında. Minyon geliyor midden tekrardan. Flash'ı da vardı uşağın. Kötü oynadı ya. Yapamadı. Zamanlamayı tutturamadı bir tık. Üstten farm geliyor. Gel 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 gel. Üste gidemedik. Bota gel. Tam toplan bota. O değil. Ruby hiç oynayamadı bence bu maç.
Нужно умываться.
Ruby güzel bir oyun oynamadı bence. Hani beni oynatmaması lazımdı yani Ruby'nin. Böyle flash ultilerle şunlarla bunlarla. Ama hiç öyle bir şeyler yaşamadık.
Нужно подзарядиться.
Şöyle bir açayım mı kanka? Şundan bahsediyordum. Aynen de böyle. Güzel.
Двойное убийство.
Tekrardan Doğa önereceğim. Doğanın dönmesi daha kısa çünkü.
Андроиды считают или...
Kardeşim gel de bu adama abone olma ya. Vallahi yazık. Vallahi ayıp edersiniz. Layla Doğa yok peki. O değil. Benim Wanwan da çok iyi değil yani. Ben Wanwan oynayan birisi değilim. altmış yetmiş maçım vardır yoktur.
Я продвинутый вид, состоящий из нулей и единиц.
Lane itsene ya diyor. İteyim de. Hoca ne ettiniz hoca?
Отведай-ка это!
Ne ettiniz hoca? Bunu itsin lane'e. Üst kuleyi açmam lazım. Nice dodge.
Я идеалист.
Şöyle ormanlarını da alalım. Rakibe farm alanı da bırakmayalım. Üstü tekrardan itelim. Üst muhtemelen kaçtı. Tutamadık buradan. Ya benim takımla oynamam lazım. Ben tek başıma hamle yapamam şu an. Doğa yerine ölümsüzlük aldık. Ölümsüzlük daha free şu an. Yani şuradan çıksa Franco bir ulti atsa bana ne yapabilirim? Doğa basamayacağım için ölümsüzlük daha mantıklı. Yani ölümsüzlük satıp doğa almak daha karlı, daha akıl işi. Az önce Franco'nun arkası boş olduğu için doğa basabildik.
Овец перед сном.
Ama normalde basamazdık arkası dolu olsaydı. Bastırmazdı yani rakip. Güzel. Devam edebiliriz. Yuzong'u tek bırakmayalım. Biraz daha gidelim. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Şunun killini de çektik mi? Rahatız. Hoca benim Q yok. İyi tuttun da benim Q yok. Oğlum git şuradan geç. Layla'yı keşke kesseydik ya. Word olurdu. Beler. Vallahi Q yoktu ki ben denemiştim oraya.
Ben base atayım, ben bir üstü tutmaya gideyim. Bu adam buraya deneyebilir. Tamam, siz de dalmadınız zaten. Üstü tutalım ya. Vallahi bende de skill yoktu. Hani Q, ol- Q olmadan açamam. O arkadaki işareti nasıl vuracağım ya, yakacağım yani. Arkadaki işareti Q olmadan patlatamam. Orada da Q yoktu. Yeni denemiştim. Biraz zamansız oynadık yani. Tutturamadık zamanlamayı. Olsun, N T N T. O değil, flash'ı mı gitti çocuğun? Evet.
Выстрел, точный расчет.
Lord'da flash'ı yok. Keşke denemeseydi. Neyse, ben fullüm şu an.
Ультимейт.
Bot satma muhabbeti de yok. Çünkü çara bot almıyorsun.
Большую часть времени
Öyle bir olayı var.
Боевое заклинание готово.
Burayı bıraktım, artık fight'a gitmem lazım. Guni'nin tutması lazım. Franco bile olsa tutsan kafidir yani. Franco önde durmaya çalışıyor da yemez ki. Franco artık bir ölüsün kardeşim. Bekliyorum takım tutsun yine.
Ваша команда уничтожила башню.
Yok, dua da yok. Layla vuruyor uzaktan uzaktan bana bak. Canım yine azaldı, fark ettiniz mi? Layla kesiyor beni uzaktan uzaktan. Adama gitsen keserdik he. Şunu da alayım. Can toplamam lazım buralardan. Kim kaldı önde? Dairot kaldı. Niye?
Я продвинутый вид, состоящий из нулей и единиц.
Şuradan yine can toplayayım biraz. Layla'ya da saf vardır muhtemelen. O kadar önde oynuyorsa. Gerçi olmayabilir de bir tahmin sadece. Ruby'yi tutarsın ya. Keseriz Ruby'yi. Flash'ın kaç saniye var flash'ın?
Электрических овец.
Flash'ın var. Y Z taş var mı? yirmi saniye. Kadita taş var ama ölü. Hani rakip takımda kim tutabilir rakibi? Kim sabitleyebilir? Onlara bakıyorum.
Я идеален.
Şöyle denesem. Arkadakini açtım mı? Açtım da.
Боевое заклинание готово.
Bunu da açtım da. Yemez ki abi. Ölmez ki o adam. Lan! Şöyle takımdan uzaklaşıyor. Neden uzaklaşıyor? Sadece beni kessin. Ya range'imden çıkmaya çalışıyor ya da sadece beni kessin, takıma bulaşmasın muhabbeti yaptı. Kendini feda etti takım ölmesin diye. Mantıklı. Arkayı görün ama diyorsun da ben nasıl göreyim arkayı kanka yani. Allah Allah. Ben nasıl göreyim? Ben tankım. Şey tankım diyorum. Tank eritmem gerekiyor. Yani önde duranlara vuruyorum. Arkayı nasıl göreyim ben? Şurayı iteyim ki lane push atmış olalım.
Lord'da birazcık rahatlatalım takımı. Ha, Yuzong'la ben kaldım. üç saniye ultim var. Burada hepsi yaşıyor. Layla yok. Tamam, burası bizde. Burası net bizde kanka. Hepsini kovalarım ben bak.
Еще один корабль сбит на краю города.
Gelemezler.
Собраться у лорда.
Blue'yu da aldık. Güççüyü bıraktım. Süper minyonların hepsi bizde olduğu için, üstü de ittiğimiz için şu an ee, karlıyız yani. Görüşünü alamadık bu adamın. Franco'ya bir olay yapmak lazım abi. Şunu yemeyin ya. Çok belli değil mi adamın oraya deneyebileceği? Ulti açamadım. Alpa'yı eritelim şöyle bir. Hocam tutman lazım orayı. Bir şeyler yapman lazım. Layla eritiyor la bizi. Dairot gel. Gel aldırayım gel. Hani doğa basıp içlerine kaymak istiyorum. Doğam olmadı aklıma geliyor. Yani fightların içinde doğa mı olsa keşke diyorum ama Franco aniden böyle bir bir açığını bulup bir ulti atsa bana bu sefer de hiçbir şey yapamayacağım. Direkt hani ben öldüğüm zaman maç gitmiş olacak. O yüzden garanti bir şekilde oynamak istiyorum. Bunun da olayı ölümsüzlük almak yani. Baksana abi şuraya. Mesela. Ya ben öldüğüm zaman gidiyor oyun. O Layla'ya bir fokus gerekiyor. Yani yine yaptık muhabbeti de. Yani o Layla'ya nasıl fokus atamıyoruz ya? Neyi var? Safı mı var? Flash'ı var. Yani Gunnin ona net dokunması lazım veya Kadita'nın. Layla çünkü adam. Bak. Öldü. Bu kadar. Az önce yapsalardı şunu mesela ben şu an fight'ı taşıyordum. Şu an rakip base'de falandık. Ya yine faillemediler. Yine Layla'yı kestiler. Yine iyi yani. Kötü demeyelim. Yine iyi yani bu durumda olmaları. Yine o Layla'nın ölmesi. Çünkü ölmeseydi bu sefer hem kuleye hem takıma sıkıntı yapacaktı. Belki şu an yenilmiştik yani. Şu an hadi go next bir dahaki maça geçiyorum falan diyordum belki de. Mikrofon dur da kardeşim ya. Sabit tamam kırdım da dur da. Ki de oyun oynuyoruz kanka dur da yani. Oğlum benim ses acaba açık mı? Ha, tamam açık açık. Allah'ım ya yirmi dört dakika boş boş konuştum sandım, tamam sıkıntı yok. Gerçi boş konuşmadım da kayıt etmemişti yani.
Спит на краю города.
Burayı en hızlı ben itebilirim. O yüzden ben iteyim. Kanka ben siz fight'a girdiğiniz zaman o fight'ı almayı beklemeyin ya.
Окей.
Ya ben siz fight almayı beklemeyin yani.
Поступки действеннее слов.
Kadita'nın lane itmesini mi bekleyelim? İteyim geleyim işte, al sana görüş de veriyorum. Daha ne yapsın bu adam ha? Ne yapsın lan daha bu adam? Şöyle bir adım öne çıksak. Franco tutarsa W basarız.
Большую часть времени я провожу в размышлении.
Franco'yu da gördük zaten. Artık basmalıyım. Yemedi. Bir tane ölümsüzlük aldık. Artı Ruby'ye güzel hasarlar verdik.
Я продвинутый мир, состоящий из нулей и единиц.
Başka neyimiz var? Elde var. Hiçbir şey başka. Oyala yeter. Oyala yeter. Oyalasan yeter. Oyalasan yeter. Birisi dönecek bota.
Нашу основную башню атакуют. Наша башня была уничтожена.
Çekmen lazım artık şunların üstüne. Bir şeyler yapman lazım. O farm içeri girmesin. Lütfen. Bitti maç. yüz on doğacak da bitti maç ya. Diyecek bir şey bulamıyorum ya. Elimizden geleni yaptık. Yani daha artı bir koyabilir miydim oyuna? Asla. Daha artı bir koyamazdım herhalde oyuna. Mid'den gidip tutar mısın orayı gerçekten? Tutacağım, yapacağım mı öyle bir şey? Gerçi Layla bitiriyor ki yine. Baksana. Rakipte Layla olmasa belki win alırdık. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kaderimizde yenilmek de varmış bu maçı. Yani ne diyeyim ki abi? Ne diyeyim ki? Elimden gelen budur. Elimden gelen budur. Bu maçı atmamak da ayıp olur yani. Böyle bir oyun oynayıp da bu kadar iyi gelip de şeyi yapıp da bu maçı atmamak ne bileyim. yüzde kırk üç hasar, kırk dokuz kule hasarı, yetmiş dokuz fight'a katılım falan filan. O kadar iyi one one olmamama rağmen. Bu kadar arkadaşlar. Go next ya. Bir maç daha ekleriz. yirmi altı dakika video. Bu maç uzun tutalım. Aslında tek maç bile iki gibi de. Bakalım bir maç daha çıkarsa bir maç daha atayım ben size. Geliyorum. Buradayım. Arkadaşlar video işi yalan oldu. Vallahi bir maç uzun maç oldu. Ee, yeterli bence. Çok da uzatmaya gerek yok. kırk dakikalar falan yapsak bu sefer de sizi sıkabilir. Bir maç bence güzel, uzun da bir maç oldu. İdeal bir maç oldu. Güzel bir maç oldu. Yani bence gerek yok. Bu şekilde bir maç yapabiliriz. Ee, teşekkürler izlediğiniz için. Like atarsanız da sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. iki K aboneye az kaldı. altı yüz yirmi beş kostüm. İyi kardeşim. Kostüm geldikçe de çekiyoruz. Hesabı şenlendiriyoruz. E tabii ki bu elması da tek yemiyorum. Size de yediriyorum. Ama tabii ki destek de görmem gerekiyor. Teşekkürler şimdiden arkadaşlar. E, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.